Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etvahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 13. günündeyiz. Elhamdülillah adım adım Ramazan'ı geçiriyoruz. İhya etmeye gayret ediyoruz. İnşallah heyecanlarımızı düşürmeden son güne kadar aynı aşk, aynı heyecan, aynı iştiyakla Ramazan'ı geçirme adına bir gayret içerisinde olacağız. Bunun için de birbirimize dua edelim de Allah bu güzel aydan hakkıyla istifade edebilmeyi hepimize kolaylaştırsın. Bu 13. gününde rahlesinin başına oturacağımız isim ashab-ı kiram efendilerimizin içerisinde çok farklı bir konumu olan bir isim. O isim öyle bir isim ki zühd dediğiniz zaman, ilim dediğiniz zaman, irfan dediğiniz zaman, hikmet dediğiniz zaman, hadislerin nakli meselesini dediğimiz zaman, ibadet aşkı dediğimiz zaman, yani aklınıza gelebilecek birçok böyle övülen ahlak-ı hamidiye dediğimiz alanlarda övülen birçok alanın zirvesi olan bir isim. O isim Abdullah İbni Ömer, Medine'nin o güzel coğrafyanın 7 Abdullah'ından, 7 fakihinden birisi, ilimde zirve olan birisi ve Hazreti Ömer'in oğlu olan birisi. Onun dayıları özel, annesi özel, baba zaten özel. Ne tarafa başınızı çevirseniz Abdullah İbni Ömer'le alakalı bambaşka şeyler görmüş olursunuz. Ama biz o büyük insanı şöyle bir iki cümleyle hatırlamak istesek, inanın ki aklımıza gelecek en önemli mesele Abdullah İbni Ömer'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı duyduğu derin sevgi, derin muhabbet ve bu muhabbetin, bu aşkın ortaya çıkardığı itaat ve ittiba meselesidir. Sahabe içerisinde özel bir konumu var biliyorsunuz Abdullah İbni Ömer'in. Adım adım, adım adım, nefes nefes böyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi takip eden bir büyük insandan bahsediyoruz. Hatta öyle ki bazıları Abdullah İbni Ömer'in bu halini biraz aşırı da bulurlar. Yani sahabe içerisinde ya bu kadarını yapma diye uyardıkları da olmuştur ama Abdullah İbni Ömer'deki hal bambaşka bir haldir. Mesela onun meşhur bir sözü var biliyorsunuz.
Bana Resulullah'ın yaptıklarının hükümlerini söylemeyin. Şu farzdır, şu vaciptir, şu müstehaptır, böyle şeyler söylemeyin. Bana şunu söyleyin. Resulullah yaptı mı, yapmadı mı? Eğer yaptıysa ne adına olursa olsun, ne için olursa olsun ben onu yaparım. Mesela bundan dolayı bazen Medine'de, bazen Medine dışında bir yerlere gider gelir. Niye gidip geldiğini soranlara vallahi bilmiyorum, Resulullah bir yolculuk sırasında oraya böyle gitti, ben de gitmek istedim. İstedim ki izim izine karışsın. Ayak izlerim onun ayak izleriyle buluşsun. Bu aşk işte, yani bunun başka bir izahı yok ki Abdullah İbni Ömer'de böyle bir hal görürüz. Onun için Ayşe anamız mesela o zemini çok iyi bilen bir annemiz biliyorsunuz. Ben İbni Ömer kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılan başka biri görmedim. Meseleyi anlayabilmemiz için iki örnek daha vereyim, iyice zihinlerimize otursun. Mesela bir gün saçlarında bir rahatsızlık oluyor ve saçlarını kazıtmak durumunda kalıyor. Ama kazıtmadan önce insanları topluyor ve insanlara açıklama yapma zorunda kalıyor. Ey insanlar, saçlarımı ben bir sünnetten dolayı falan kazıtmıyorum. Çünkü o ne yapsa herkes biliyor onu aslında Resulullah'a ittiba adına yapmış. Aslında o gün şahsi bir meselesi, yani bir rahatsızlıktan dolayı yaptığı için böyle bir açıklamayı yapmak durumunda kalıyor. Ben diyor saçlarımda bir rahatsızlık olduğu için kazıtıyorum, sakın aklınıza başka bir şey gelmesin. İşte budur İbni Ömer. Öyle birisidir ki o mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hanımlar Mescid-i Nebevi'ye rahat girip çıksınlar diye bugün halen bilinen Babun Nisa diye bilinen, yani kadınlar kapısı diye bilinen kapıyı kadınlara hasretti. Ve dedi ki şu kapıdan kadınlar rahat girip çıksın. O kapı boş kaldığı zaman, hiçbir hanım Mescid-i Nebevi'de olmadığı zaman bile İbni Ömer o kapıdan geçmez, o kapıdan girmez ve o kapıdan çıkmaz. Madem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kapıyı kadınlara ayırdı, ne olursa olsun ben o kapıyı kullanmam gibi bir hassasiyetle hareket eder. Onun çok meşhur bir hatırası var. Oğlu var onun Bilal isminde ve Bilal saliha bir kadınla evleniyor. O kadına da bir kayınbaba olarak Abdullah İbni Ömer bir gün soruyor gelinine, nasıl Bilal'den razı mısın diye. Gelin diyor ki babacığım Bilal çok iyi birisi ama beni Allah'ın mescitlerinden, yani Mescid-i Nebevi'den alıkoyuyor. Kadınların gitmesine izin vermiyor. Bu konuda bir engellemesi var.
Çağırıyor Bilal'i ve Bilal'e oğluna diyor ki oğlum diyor bak biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir ara kadınları mescitlerden men edilmesini istedik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bu durum intikal edince Allah'ın hanım kullarını mescitlerden alıkoymayın dedi. Daha tam sözünü bitireceği anda ya da bitirdiği bir anda oğlu Bilal dedi ki ya ebeti velakin, yani ey babacığım ama dedi. Şimdi bunu deyip artık arkasından ne diyecekse bir anda Abdullah İbni Ömer aynen babası Ömer gibi gadaplandı. Ne diyorsun dedi sen, ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü söylüyorum. Sen bana Resulullah'ın sözüne karşı ama deyip itiraz ediyorsun. Resulullah'ın bir sözüne karşı ama diyen bir insan benim oğlum olamaz dedi. Ve bir daha onun yüzüne bakmama adına bir ant içti, bir şey ortaya koydu, tavır ortaya koydu. İbn Ömer'in belki bu tavrını biraz sert olarak görebiliriz ama talebesi İmam Nafi diyor ki sünnete karşı insanların cüretkar olmaması için Abdullah İbni Ömer böyle bir tavrı oğluna yansıtmış oldu. Onun için İbni Ömer böyle birisi ama İbni Ömer'in biz başka bir özelliğini daha görmüş oluyoruz. O da şu ki sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe asla kamil manada imana eremezsiniz ayeti var ya Ali İmran suresinde. O ayet onda tam bir farklı bir şekle bürünmüştü. Öyle ki bir şeyi sevdiği anda anında onu infak ederdi. Mesela Rimse isimli bir hizmetlisi var, çok sever onu, onu infak ediyorum diyor. Giriyor bazen develerin içerisine, böyle bir bakıyor develere, en güzeli hangisi ise ona güzel olduğuna, gönlünden ona karşı bir işte sevgi belirlediğini gördüğü anda anında onu infak ediyor. Onun talebesi İmam Nafi diyor ki biz korkardık İbni Ömer'in bir şeye güzel demesinden. Çünkü güzel dediği anda aa onu seviyorum deyip hemen infak edecek arkasından. Kaç defa böyle şeylere şahit olduk diyor. Bir yolculuk sırasında da altımızda bir deve var diyor. İbn Ömer'in kendi bindiği deve, ikide bir Nafi devemiz güzel değil mi diyor. Ben korkuya kapılıyorum diyor İmam Nafi. Çünkü biraz sonra biliyorum ki arkasından infak gelecek ve gerçekten de korktuğum başıma geliyor diyor İmam Nafi. Biraz sonra dedi ki bunu da infak ediyoruz. İmam Nafi diyor ki etme eyleme, yolculuktayız, Medine'ye varalım, sonra bunu satarız, olmasa yerine şunu falan infak ederiz dedimse de ikna edemedim onu. Onu da o yolculuk sırasında infak etti. Kaç tane böyle onlarca rivayet okuyabiliriz. Şimdi bir Ramazan'ına şahit olacağız Abdullah İbni Ömer'in. Medine'nin yaz sıcaklarında olan bir Ramazan, böyle içinden üzüme karşı bir şey oluşuyor. Gidip pazardan üzüm alayım diyor. Said İbni Cübeyr bize naklediyor ya da birine aldırtıyor. Üzümler geliyor, yaz sıcağı o üzümleri soğutuyor.
İftar anında da sofraya getiriliyor. O anda da birisi kapıyı çalıyor ve Allah için sadaka istiyor. Sadaka istediğinde o anda başka şeyler de var. Said İbni Cübeyr diyor ki başka bir şey verebilirdik ama bugün belki öğlen vakitlerinde, ikindi vakitlerinde neyse göndertip aldırttığı üzümü, soğutup sofraya getirdiği o üzümü o fakire, Allah için sadaka isteyene veriyor. Biz ona etme eyleme, bunu sen istedin, iştiyakın var diye ikna etmeye çalışsak da hayır, Allah ne dedi bu kitapta? Kendiniz sevdiğiniz şeylerden infak edin dedi. Ben de bunu seviyorsam bu benim infakım olmalı diye bir tavır ortaya koyuyor Abdullah İbni Ömer. Bilmiyorum bu sözler ya da bu örneklik bize bir şeyler söyler mi? Gözden çıkardığımız şeyleri değil de gözümüzde olan, hatta göz bebeğimiz olan şeyleri infak etmek, sevdiğimiz şeyleri infak etmek. Abdullah İbni Ömer gibi belki acıtır insanı, belki farklı bir hale sokar ama infak ayı olan şu Ramazan'da İbni Ömer gibi bir duruş sergilemek. Allah hepimize onu nasip eylesin. Şimdi benim güzel kardeşlerim, biliyorsunuz Abdullah İbni Ömer Ebu Hureyre radıyallahu anhudan sonra en fazla hadis rivayet eden sahabidir. 2630 tane hadis rivayet ediyor. Onun rivayet ettiği hadislerden bir tanesini de Beyhaki'nin eşsiz bir hadis kitabı var biliyorsunuz, Şuabul İman diye. O Şuabul İman'da İmam Beyhaki de bize naklediyor. O hadisi ne biliyor musunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyamet günü, yani o hesapların görüleceği gün, oruç ve namaz kişiye insan gibi, yani konuşan bir varlık gibi getirilir. Oruç ve namaz o şahsa şefaatçi olur. İki şefaatçi. Hesaplar yapılınca oruç dile gelir ve der ki ya Rabbi ben ona şefaatçi olmak istiyorum. O zorlu zamanlarda orucu tuttu, yani beni tuttu. Senin dediğin gibi o orucun hakkını vermeye çalıştı. Ben de şimdi ona şefaatçi olmak istiyorum. Sonra Kur'an dile gelir ve Kur'an konuşur. Ya Rabbi ben de ona şefaatçi olmak istiyorum. O bazı geceler uykusuz kaldı. Senin kitabını öğrenmek adına gayret içerisinde oldu. Senin kitabını okudu. O kitabın ahkamıyla amel etti. O kitabın ahlakıyla ahlaklandı. Ben de ona şefaatçi olmak istiyorum diyor. Ve nihayetinde Allah oruca ve Kur'an'a şefaat hakkı verir ve o iki işte değer, önemli değer Kur'an ve oruç şahsa şefaatçi olur da bu şefaatle o şahıs cenneti kazanır. Allah bizi de o şefaate muhatap olanlardan eylesin. Ne kadar büyük bir müjdedir. O müjdeye erişmek de şu güzel Ramazan'ın günleri hürmetine hepimize nasip olsun. Şimdi benim güzel kardeşlerim, başımdaki takkenin bilmiyorum nereye ait olduğunu çıkarabildiniz mi?
Bahsettiğimiz işte en önemli değer biliyorsunuz Abdullah İbni Ömer'in sünnete ittiba noktasındaki hassasiyeti. İslam tarihi içerisinde de yüzlerce alimimiz var biliyorsunuz. Bu manada gerçekten isimlerinden çok farklı bir biçimde bahsettiren ama sünnete ittiba konusunda Abdullah İbni Ömer'ce bir ittibayı ortaya koyan isimlerden bir tanesi de Ahmet Yesevi'dir. Ve şu anda başımıza tac ettiğimiz coğrafyada Ahmet Yesevi'nin toprakları olan Kazakistan toprağıdır. Biliyorsunuz çok farklı imtihanları var o coğrafyanın, ta Sovyetlerden itibaren şu anda da başka imtihanları var. Ondan önce işte Çarlık Rusya'daki süreçte imtihanları var. O coğrafya bambaşka bir coğrafya ama ne yazık ki bu yaşananlardan dolayı şu anda iman, İslam, hidayet, selamet noktasında ciddi zafiyetler yaşandığı yerler. Ama şu anda bizi Kazakistan'dan da izleyen kardeşlerimiz var. Onlara da binlerce selam olsun ve bugün duamız onlara olsun. Ahmet Yesevi'nin memleketinin, o güzel coğrafyanın imana ulaşması noktasında bir gayret olsun. İman selametine ulaşması noktasında dualarımız olsun. Allah bütün coğrafyalarımızı yeniden imanla, İslam'la yeşersin. İmanın güzelliğiyle, İslam'ın izzetiyle o toprakları da bütün ümmet coğrafyalarını da yeniden yeşertmiş olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.